Şeyh Ahmet Yasin, hiçbir engelin direnişe, hatta engelli olmanın bile direnişe engel olamayacağını haykıran yürek. Şeyh Ahmet Yasin, kalbi direnişle atanların yüreğindeki sızı. Şeyh Ahmet Yasin, 1937 yılında İngiliz işgali altındaki Filistin'in Askalan şehrinin El Cevra köyünde dünyaya geldi. 3 yaşındayken babası vefat eden Yasin, bundan sonraki yaşamını annesi ve kardeşlerinin himayesinde sürdürdü. 1948 yılında Siyonist katillerin Filistin'in büyük bir bölümünü işgal etmeleri üzerine ailesiyle birlikte Gazze şehrine göç etti.
حيث بدأ بخطوات عملية لترسيخ العمل المنظم المتفاعل مع الجماهير قولا وفعلا.
Bu küçük Yasin'in ilk hicretiydi. İlk öğrenimini 1952 yılında Gazze şehrindeki İmam Şafii Okulu'nda tamamladı. Daha sonra sırasıyla Er-Rihal Ortaokulu'nda ve Filistin Lisesi'nde okudu.
كان إنشاؤه للمجمع الإسلامي في غزة فاتحة عهد جديد مجال التخفيف من الأوضاع المأساوية لأبناء الشعب الفلسطيني.
Ahmet Yasin 1952 yazında arkadaşlarıyla birlikte gittiği yüzme havuzunda geçirdiği bir kaza sonucu felçli vücuduna rağmen gençliğinde kendini en iyi şekilde yetiştiren Yasin, bundan sonraki yaşamını Siyonist İsrail'le mücadeleye adadı. Filistinli gençlere hem İslam dininin inceliklerini öğretiyor hem de Siyonist İsrail'in işgal ettiği topraklardan bir an önce kovulması için mücadele edilmesi yönünde telkinlerde bulunuyordu.
في هذه الأمة الكريمة.
Siyonistler Ahmet Yasin'in faaliyetlerini engellemek için 1984 yılında Şeyh Ahmet Yasin ve arkadaşlarından pek çok Filistinliyi tutukladılar. Yürütülen soruşturma sonunda Şeyh 13 yıl hapse mahkum edildi. Bu mahkumiyet kararı Şeyh Ahmet Yasin'in mücadele azmini kıramadı. Bilakis İsrail zindanlarından Filistinlilere yazdığı mektuplarda mücadeleyi daha da hızlandırmalarını istedi. Tekerlekli sandalyesinde İsrail zindanlarından Siyonistlere meydan okuyan Yasin'in bu tavrı Filistinli gençleri daha bir ateşledi. İntifadanın daha bir büyüdüğünü fark eden Siyonistler, Filistinlilerle işgalciler arasında gerçekleştirilen bir esir değişiminde Ahmet Yasin'i serbest bırakmak zorunda kaldı. İşgal zindanlarından kurtulan Şeyh Ahmet Yasin, yine Filistinli kitlelerin Siyonist işgalcilere karşı sürdürdükleri cihadın başına geçti.
واحتفظت لنفسها بهذا الهاجس والرؤيا في النوم.
Bu dönem İsrailler birçok kez Şeyh Ahmet Yasin'i ölümle tehdit ettiler.
حتى إذا ما سموا الولاد أسمتني أحمد، فصارت عليها ضرائرها وسلفاتها: لماذا تسميني بهذا الاسم؟
Fakat Şeyh Ahmet Yasin bu tehditleri ciddiye almayarak Siyonistlere karşı mücadelesine devam etti. Siyonistler 18 Mayıs 1989 tarihinde Şeyh Ahmet Yasin'i yeniden tutukladılar.
لماذا؟ وخاصة أن في العائلة كان رجل من أقاربها اسمه أحمد.
16 Ekim 1991 tarihinde de Şeyh hakkında İsrail devletini yıkıp yerine İslami esaslara dayanan bir devlet kurmak suçundan ömür boyu hapis cezası verildi.
Günün
Ahmet Yasin, hakkında verilen müebbet hapis cezası kararını duyunca gülümseyerek "Yaşasın bağımsız Filistin" diyerek mahkeme heyetine bağırdı. Siyonistler, Şeyh Ahmet Yasin'e birçok kez zindanda bulunduğu sırada İsrail'i tanıdığını açıklaması karşılığında serbest bırakma teklifinde bulundu. Ahmet Yasin bu teklifleri sert bir şekilde reddederek, "Ben işgal rejimini muhatap kabul etmiyorum ki onun şartlarını kabul edeyim. Ayrıca Hayber çok uzak değildir. Hayber'de Peygamberimiz ve ashabının sizin dedelerinize neler yaptığını çok iyi biliyorsunuz.
إسرائيل كمخلب قط لإيجاد العذر والسبب أن تتدخل في غزة، وبريطانيا في القناة وإسرائيل باحتلالها مرة أخرى بعد أن انسحبوا منها بعد اتفاق، بعد قناة اتفاق اللي وقعته مصر معهم للانسحاب من قناة السويس وتسليمها للمصريين.
Günü geldiğinde bizim size ne yapacağımızı göreceksiniz. İslam'ın gençleri er ya da geç işgal altındaki Kudüs'ü özgürleştirecekler. Bizler bütün çocuklarımızı, kadınlarımızı, gençlerimizi özgür Kudüs için feda etmeye hazırız cevabını verdi.
وإسرائيل دائما كانت يعني مستعدة وجاهزة للعدوان والاحتلال، لأنه طبيعتها هيك.
Ahmet Yasin çektiği bütün çilelere rağmen davasından zerre kadar taviz vermeden zindan hayatına sabretti.
يعني هذه الحرب فقط ربما فتحت.
Bütün vücudu felçli bir halde 8,5 yıla yakın bir süre zindanda kaldıktan sonra rahatsızlığının artması üzerine 30 Eylül 1997 Salı akşamı serbest bırakılarak tedavi edilmek üzere Ürdün'ün başkenti Amman'a getirildi. Tedavi olduktan hemen sonra bir an önce çok sevdiği Filistin topraklarına dönmek için yola çıktı. Yıllardır özlemini çektiği Filistin'de yüz binlerin gözyaşları ve sevgi gösterileri arasında karşılandı. Karşılama esnasında yaptığı konuşmada "Bekle bizi Kudüs, bir gün geri döneceğiz. Bütün İslam ümmeti Mescid-i Aksa'nın önünde bayram yapacak" dedi.
رجعوا له كويس، هو بس عايز يطنطن، هو فاهم انه احنا مستعدين نخطف.
Gazze'ye dönüşünün ardından Filistin direnişindeki manevi lider mevkiine yeniden oturarak mücadelesini kaldığı yerden devam ettirmeye başladı. Siyonistler sonunda Şeyh Ahmet Yasin'in yaptığı çalışmaları engellemek için haince bir plan yaptılar. İntifadanın öncüsü Şeyh'i öldüreceklerdi. Bu kararlarını hayata geçirmek için harekete geçen Yahudiler, 22 Mart 2004 yılında bir camide kıldığı sabah namazından çıkarken Ahmet Yasin'e kalleşçe saldırdılar. Şeyh Ahmet Yasin bu kalleş saldırının akabinde yanındaki iki arkadaşıyla birlikte peygambere komşu olmak için Kutlu Diyar'a doğru yolculuğa çıktı. Siyonistler Şeyh Ahmet Yasin'i şehit ederek intifada hareketini bitireceklerini sandılar. Fakat Ahmet Yasin'in şehadeti tıpkı Abbas Musavi'nin, Yahya Ayyaş'ın şehadetinde olduğu gibi intifada hareketini daha bir güçlendirdi. Bugün Siyonist İsrail'e taş atan, kendilerini Kudüs için feda eden gençler, Ahmet Yasin'in yolunun Siyonistler işgal ettikleri topraklardan kovulana kadar sürdürüleceğinin en güzel göstergeleridir.
لكن كيف كانت التحقيقات؟